Günaydın bütün kadınlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Photowalk.
Photowalk yapacağız.
Yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa dünya, yerinden oynar
Foça'da inanılmaz bir Kadınlar Günü programı var. Şu an sabah saat 10. Sosyal tesislerde CHP'nin kadın adayı Saniye Bora Fıçı'nın organize ettiği bir kahvaltı etkinliğiyle güne başlıyoruz. Ama sabah saat 10'dan akşam 10'a kadar non-stop bir program var. Hepsine yetişmeye çalışacağım. Bazılarına yetişemeyeceğim. Çünkü saatleri çakışanlar var. Eski Foça dışında olanlar var. Yeniköy'de var. Başka yerlerde de var sanırım. Onlara maalesef katılamayacağım ama eski Foça'da olanların çoğuna yetişmeye çalışacağım.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
<laughs>
Sevgiyle anıyoruz o kadınları.
Tabii şimdi 8 Mart Foça'da zaten boş geçmezdi. Mutlaka etkinlikler olurdu ama bu sene seçimlerin de tabii etkisiyle bütün partiler, bütün adaylar hepsi ekstra ekstra etkinlikler düzenliyorlar. Bunun dışında sivil toplum kuruluşlarının, kadın örgütlerinin, kadın gruplarının hepsinin organizasyonları var. Yani bu sene Foça'da bir 8 Mart çılgınlığı yaşanıyor. Ne mutlu. Ben de bu etkinlik furyasına elimden geldiğince yetişebilmeye çalışacağım. Tülay maalesef sabah organizasyonlarına katılamadı. İnşallah öğleden sonra o da katılacak ama ben elimden geleni yapacağım. 8 Mart Kadınlar Günümüz tekrar kutlu olsun. Merhaba.
Günaydın. Nasılsınız?
Günaydın. İyiyim, sağ olun. Nasılsınız? Bir YouTube kanalımız var. Kadınlar Günü mesajınızı alabilir miyiz?
Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve emeğin en yüce değer olduğu Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında hep birlikte güzel bir anma programında bir aradayız. Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Hepimizin Kadınlar Günü kutlu olsun. İnşallah gerçek anlamda bu ülkede Kadınlar Günü'nü gerçek anlamda kutlayabiliriz.
Evet, şimdi CHP'nin kahvaltısından çıkıp meydana doğru gidiyorum. Bütün etkinlikler genelde meydanda oluyor. Orada şimdiden hazırlıklar başladı. Çünkü bir yandan da seçim çalışmaları son hızla gittiği için meydanda yer kapma yarışı var. <laughs> O yüzden bugün kadınlar 8 Mart'ta meydanda yer kapmak için erkenden oraya gittiler. Standlarını açacaklar. Yalnız şöyle arkadan da kara bulutlar geliyor. İnşallah yağmura yakalanılmaz. Günaydın. Günaydın.
Fotoğrafçımız da geldi.
İyiyim, sen nasılsın? Merhaba. Evet, şimdi saat 2'de Foça Barış Kadınları'nın ve TİP de katılıyor sanırım. Bir Kavalı Kafe'den meydana kadar bir yürüyüşleri var. Sonra meydanda bir basın açıklaması yapacaklar. Bir tiyatro gösterisi var, sokak tiyatrosu. Ardından da bir kırk yama atölyesi yapacaklar. Şimdi oraya doğru gidiyorum.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması, kadınlar yürüyor, mücadele büyüyor.
Bir dakika.
Hakkımız 8 Mart. Dünyanın her yerinde tek bir ağızdan haykırıyoruz. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Kadınlar yürüyor, mücadele büyüyor. Kadınlar yürüyor, mücadele büyüyor. Kadın, yaşam, Özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Barış hemen şimdi! Barış hemen şimdi! Barış hemen şimdi! Kadınlara özgürlük, dünyaya barış! Kadınlara özgürlük, dünyaya barış! Gelsin baba, gelsin koca, gelsin devlet, gelsin çok. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük. Bizim, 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 6284, bizim, 6284, bizim, İstanbul Sözleşmesi, bizim, İstanbul Sözleşmesi, bizim, meydanlar, bizim, meydanlar, bizim, meydanlar, bizim, sokaklar, bizim, sokaklar, bizim. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Hayır, hayır demektir. Hayır, hayır demektir.
Gelsin baba, gelsin koca, gelsin, gelsin. Polisiniz, devletiniz gelsin, gelsin. Bakanınız haklarımı versin, versin. Aman istemem üzeri kalsın. Çevir dünyayı tersine dönsün, dönsün. Seni dövemez bizi mi dövsün, dövsün. Kız kardeşlerin sesini duysun. Kadınlar sokaklara dökülsün. Gitmişim ben çekirdek aileyi, kırmışım kendi testimi. Bundan böyle ne bacı ne bayan, hayatta olmam ben adam. Bundan böyle duramam ben evde, sokağa özgürleşmeye. Bundan böyle duramam ben evde, sokağa özgürleşmeye. Ya yerinden.
Biz Foça Barış Kadınları, barış içinde yaşayacağımız dünyayı kurma mücadelemizden asla vazgeçmiyoruz. Savaş, ekonomik yıkım, göç, doğanın ve insanlığın kültürel birikiminin tahribatı demektir. Şiddet demektir, tecavüz demektir. Bu nedenle biz kadınlar ille de barış diyoruz.
Barış hemen şimdi.
Barış hemen şimdi. Yangın!
Yangın! Yangın! Yangın! Yangın! Yangın!
Şimdi Foça Reha Midilli 11 Eylül Kapalı Spor Salonu'na geldim. Çünkü bugün Foça'da bir de kadın voleybol turnuvası gibi bir şey var. 8 Mart için düzenledikleri. Foça Veteranlar Kadın Voleybol Takımı diye bir takımımız var. Böyle ufak 4-5 takımlık sanırım bir turnuva gibi bir şey var. Şimdi oraya gideceğim. Evet, şimdi gündüz etkinlikleri artık bitti. Akşama belediyenin amatör tiyatrocularının sergileyeceği bir oyun var. Bozkır Güzellemesi ismi. Belediyenin amatör tiyatrocuları, Foçalılar hepsi. Bir süredir de böyle oyunları oynuyorlar. 8 Mart için de bir oyun ilk defa bu akşam oynayacaklar. Şimdi birazdan oraya gideceğim.
Kız Gülizar abla kaynanan geliyor. Kaynanan yeleğini giydi. Saçını bağla.
Gider. Oh diyorum sana, itme bu sözü bir kere daha, itme.
İtme ya, itme gari.
Hele şunlara bak hele. Hele dönüp de bakarlar mı? Hele bir yardım edin kızlar, yükü yıkacak.
Yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar. Özgür olsa kadınlar, özgür olsa